Arkadaşlar bugün patent vekilliği eğitiminde hukuki işlemler ve davalar kısmında göreceğiz.
Evet, faydalı modeli biliyorsunuz arkadaşlar, mutlaka duydunuz. Ama bunu özellikle bizim işte sektörde çeşitli faydalı model talepleri vesaire aldığımız noktalarda biraz böyle anlamı içerisinden, yani kelimeler üzerinden bir anlam verme gibi bir durumla karşılaşıyoruz.
Yayının fonksiyonu nedir? Bir patent başvurusu A firması yaptığı zaman teknolojisi üçüncü taraflara açılmadan önce A firmasına bir gizlilik, üçüncü taraflardan önce ticari olarak yol alma süresi tanınır.
Patent isteme hakkı ve çalışan buluşları. Bu da bir yandan başvuruyla ilişkisi var. Şöyle ki patent başvurusu bir şekilde Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılmış olabilir. Öncelikle patent hakkı nedir? Ben bunu doğrudan konuyla bir ilgisi yok. Ama sınavda zaten henüz açıklanmış bir tarihi yok. Ve genel olarak her türlü patent sunumunda mutlaka bundan bahsetmeyi tercih ediyorum.
Şimdi arkadaşlar patent hukuku dediğimiz konu buluşların koruma altına alınmasıyla, tamam Ceren'cim, buluşların korunma altına alınmasıyla ilgili bir sınai mülkiyet hakkı alanı.
Bu dersimizde kişiler hukuku hükümleri, bu da Medeni Kanun'un 7. maddeden sonraki hükümleriyle başlayan bir bölüm. Medeni Kanun'un 1. maddesi başlangıç hükümleri içerisinden hukukun uygulanması ve kaynakları başlığını taşıyor. Ben şimdi hükmü size okuyacağım. Şimdi vekalet akdi Türk Borçlar Kanunu'nun 502 ila 514. maddeleri arasında düzenlenmiş bir sözleşme türü. Siz markaya patent vekili olduğunuzda sizin yani temsil ettiğiniz müvekkilinizle aranızdaki ilişki vekalet sözleşmesi olacak.
TTK'nın haksız rekabete ilişkin düzenlemeleri TTK 54 ve devamı. Ticaret ünvanı, işletme adı ve ticaret sicilini kısaca göreceğiz.
Arkadaşlar merhaba. İsterseniz ticari işletme kavramından başlayalım. Ticari işletme kavramı niçin önemli? Bu eğitim kapsamında gelebilecek sorular açısından önem taşıyan bir konu olabilir.
Tasarımın korunması için gerekli olan en temel şart ne? Görünümünün yeni ve ayırt edici olması.
Patent Kurumu 5000 sayılı kanun ve bu kanuna dayanılarak Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile 15 Temmuz 2018 tarihinde yayınlanan kararname ile eski tarihli mevzuatta yapılan değişiklikle adı Türk Patent ve Marka Kurumu olacak şekilde revize edildi.
Sınai Mülkiyet Kanunu. Şimdi ben bugünkü derste size hangilerini anlatacağım? Aslına bakarsanız ilk olarak herkesin aklına gelen iptal ve hükümsüzlüğü anlatmam. Evet, iptal ve hükümsüzlüğü anlatacağım. Hatta iptal ile ilgili biliyorsunuz yeni değişiklikler oldu. Çok da yeni. Dolayısıyla onunla ilgili çok fazla soru bekliyoruz.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi de marka hukukunda Madrid Protokolü. Uluslararası marka tescilinin kolay yolu. Uluslararası marka tescili yapmak istiyorsunuz. Bunun kolay yolu nedir? Marka hakkının sınırlarından bahsedelim önce biraz. Bunlardan ilki zaman aşımı.
Herkese merhabalar. Coğrafi işaret de hani ve geleneksel ürün adı da markaya benzemekle birlikte tabii ki ondan ayrışan birçok yönü olmakta.
Neyle başlayacağız? Derhal yönetmeliğin 5. maddesiyle başlamak durumundayız. Neden? Çünkü Sınai Mülkiyet Kanunu ve kanunun uygulama yönetmeliği özellikle 5. 6. 7. 8. ve 9. maddeleri sınavda en çok soru çıkan, yaklaşık 10-15 soru sadece buradan geliyor arkadaşlar. En çok soru çıkan alanlardan bir tanesi.
Nasıl başlayalım? Önce bir neye bakmamız lazım? Kaynaklara bakmamız lazım. Bu kaynakları duydunuz, gördünüz, biliyorsunuz. Ama ben şöyle sıralı olarak buraya koydum. Yani siz bu sınava hazırlanırken hangi kaynaklardan yararlanacaksınız? Tabii ki ana kaynak içinde markanın düzenlendiği 6769 sayılı Sınai Mülkiyet Kanunu.
Sevgili meslektaşlarımız, şöyle diyeyim, yani bu sınai mülkiyet kanunu uygulanmasına ilişkin hani yönetmelikten ilk kısımda çok fazla soru çıkıyor. Zaten soruları çözdünüz yani. Ayrı bir soru çözme kısmı var eğitimin.
Şimdi
Markayla başlayacak olursak marka nedir? Aslında marka yani bir tanıtıcı işaret. Söylerken de hep işaret diyorum. Dolayısıyla öncelikle bir işaret marka. Peki ne yapıyor? Yani neyi tanıtıyor bize? Bir teşebbüsün mal veya hizmetlerini başka bir teşebbüsün mal veya hizmetlerinden ayırt eden işaret. En basit olarak markayı bu şekilde tanımlayabiliriz.
Diyor ki K Doruk ibaresini yüzük ve saat malları için tescil etmiştir. L'ye de marka üzerinde inhisari olmayan yani basit lisans vermiştir. Sicile de kaydet. Tamam. Burada bu bilgiyi vermenin amacı ne? Bir kere baştan baş. Yani soruya daha gelme. Çünkü buradan başka şeyler de sorabilirler.
Sınai Mülkiyet Kanunu arkadaşlar başta marka olmak üzere tasarım, patent ve coğrafi işaret tescillerini konu ediyor. Her bir kitap ilgili sınai hakkın kuruluşu, kullanımı, korunması konusunda özgün hükümler içerir. Yani sınai hakka ilgili, yani yapısına uygun olan hükümler içerir.
Devamı ve daha fazlası için Aristo Hocam seni bekliyor.